Yani biraz tabii şey de olabilir bu yani, ben öyle farkına varmadan tabii böyle bir şey beni de çekmiş de olabilir. Ondan sonra hani Etel'i örnek olarak görürdüm. Annemden sonraki eş örneği yani Etel benim için.
Çok iyi bir
Ondan sonra hakikaten abimi idare etmesi, ailesini idare etmesi, çocuklarını çok iyi yetiştirdi. Ondan sonra çok ilgiliydi. Hakikaten Çağla'yla da sonradan fark ettim ki çok benzer tarafları var yani.
Çok güzel bir şey ya. Ne güzel bir şey. Hem gelin kaynana çok güzel anlaşıyor.
Yalnız evet, çok maşallah
şans tabii.
Hem sen Çağla'nın annesiyle çok iyi anlaşıyorsun.
aman tahta.
Ya
Evet, çok.
Çok, evet.
bu büyük bir şans çünkü bunu yaşayamayan
Aynen.
Alişan'ın zaten en büyük problemidir. Ya benim ailemle işte seçeceğim kızın ailesi anlaşamazsa.
Değil mi? Ama öyle düşünmeyin hiç.
Öyle ya anlaşmazsa diyor.
Düşünmeyin, düşündükçe kötü olabilir.
Evet.
İyi, iyi düşünün, iyi olsun.
İnşallah.
Ben hiçbir zaman çocuklarımın arzu ettiği evliliklere, mesleklere karı koca olarak biz ikimiz de karşı çıkmadık.
Ha, demin söylediğim şey işte.
Kimi istedilerse onu aldılar. Hangi mesleği istedilerse onu seçtiler.
Ve mutlular sonunda.
Ve mutlular.
Önemli olan da o tabii ki.
Evet, tabii ki, tabii ki. Biz de mutluyuz, onlar da.
Peki.
İnsan mutlu olmayacağı bir işi ya severek yapmayacağı bir işte başarılı olması ihtimali bana göre çok az.
Tabii ki.
Dolayısıyla işini de eşini de severek alması, seçmesi çok önemli hayatının geri kalanı için.
Zorlamayla hiçbir şey olmuyor.
O yüzden hep Alişan'a o öğütü veriyorum. Mutlaka sev, çok sev ve çok aşık olarak evlen.
Evet.
Evet.
Çünkü ondan sonrası zaten yoluna girecektir.
Tabii zaten Alişan'ın da seçeceği kız muhtemelen farkına varmadan ailesinin de arzu ettiği bir kızdır.
Evet.
Onların tarzına, aile tarzına uygun bir kızdır.
Tabii ki, tabii ki.
Ben
Arıyoruz işte Gülçin teyzem, arıyoruz. <laughs> Henüz bulamadık. Kısmet diyoruz. O
tabii ki.
Şuraya bakalım.
artık o konuyu çok şey yapıyor.
Buraya baktınız mı?
Tabii.
Oraya aa!
Baktık onlar hepsi boş.
Ha?
Yok
Sen
Baktınız mı? Boş mu bunlar?
Alişan sabah geldiğinde bir baktı ama
Ha?
baktım hepsi boş.
bozuluyor, bozuluyor. Bir şarkı dinleyelim sevgili Emre Altuğ'dan.
Sen ben yavaş, ben çok düştüm, sen bir şarkı söyle.
Ah.
Evlilikler, mutlu aileler.
Seyir keyfi başkadır sevdiğinde. Anlamı değişir bakışların. İzlemek, dokunmak gibidir hayalinde. Ama yetmez, can bulmak ister parmakların. Seyir keyfi başkadır sevdiğinde. Anlamı değişir bakışların. İzlemek, dokunmak gibidir hayalinde. Ama yetmez, can bulmak ister parmakların. Tek aşkı kalbimin, sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin, Sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin. Seyri hayat şenlenir gördüğünde, dört duvar sanki cennet güldüğünde. Gün be gün yanında olmak ister arzuların, ama yetmez birleşmek ister dudakların. Seyri hayat şenlenir gördüğünde, dört duvar sanki cennet güldüğünde. Gün be gün yanında olmak ister arzuların, ama yetmez birleşmek ister dudakların. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin. Tek aşkı kalbimin sen misin sevgilim? Melekler şahidim, sonuna kadar ömrümün. Sen benimsin, ben senin.
Bu şarkıyı sen yazdın değil mi?
Ben yazdım.
Kime yazdın? Yani Çağla yazdın.
Çağla yaz.
Hayır, kime yazdın derken Çağla yazdığını biliyorum da. Mesela bu şarkının klibi çekildi mi?
Çağla yaz. Çekildi tabii.
Klipte kim oynadı?
Oynatmadı ya. Oynatmıyor.
Bu nasıl bir şeydir?
Hem şarkıyı yaz hem klipte oynat olmaz.
Ama olur mu? Şarkıyı ona yazmışsın, klipte gittin başka kızı okudun. Kim bilir hangi kızı okudun?
Oynayacağım dedim. Bir tane daha şarkı vardı onda da... Ne?
Ne diyorsun be?
Hayır, klipte diyorum gitti başka kızı okudu. Şimdi şarkıyı sana yapmış. Ben şimdi karıma şarkı yapacağım.
Ama klipte şeyciler vardı.
Klipte gideceğim, tanımadığım bir kız kadın oynatacağım.
Üzümde bağcı kızlar vardı.
Ha, hamileydi o zaman.
Ne? Ha, hamile miydim? Ha. Olmaz mıydı yani diyorsun?
Olmazdı.
Benim hamile halimden ne çıkar şurada zeytin şeyi gibi?
Sen söyledin vallahi, bilmiyorum, zeytin şeyi gibi orada ben hamile.
Ne? <coughs> Öyle mi dedim, oynamam mı dedim? İyi demişim.
Oynamam dedim.
Senin hamile halini de gördük.
İyi demişim ne?
Dediği gibi leblebi yutmuş solucan gibi bir tane sadece bir şey çıktı yani.
Cazgır.
Başka bir şey.
Ya şey, biz çok istedik beraber bir klip çekmek. Hatta onun çok sevdiği başka bir şarkı var.
Evet, başka bir şarkı vardı.
Masal Sevda ile başlar diye.
Hiç hiç olmadı değil mi?
Hiç hiç olmadı ya. Oynatmadı diyorum.
Orada o olmak istedi, orada olmadı. Onun yüzünden o parçaya klip çekemedik biliyor musun?
Olmadı, kısmet olmadı.
İzin vermedi.
Evet, kaldı o parça.
Allah Allah.
Tabii.
Bak mesela bunda sorun yaratmadı. O şarkıda o şarkıya klip çekmek istedim, izin vermedi. Bayağı şarkıya klip çekemedim onun için.
Ben oynayacağım dedim. Ben oynamıyorsam kimse oynamasın dedim. Çekilmedi klip.
Bunun böyle şeyleri vardır.
Bir boş vaktini yakalayamadık ki.
Bunun böyle şeyleri vardır. Bakmayın böyle şey göründüğünde yani
Neyi görünüyorum? Bayağı göründüğüm gibiyim yani. Cazgır mıyım?
hayır böyle sevdiklerine karşı inanılmaz kıskançtır.
Cazgırım yani var. Çok.
İnanılmaz hırslıdır. Elde edene kadar adamın yani şeyini şeyinden <laughs> getirir yani. Öyle bir durum vardır yani. Böyle bir şey vardır. Böyle.